Saygıdeğer öğrenciler, bugünkü videomuzda önümüzdeki yaklaşmış olan TYT sınavı için özellikle coğrafya bölümü ve soruları adına bir analiz yapmak istiyorum. Müsaadeniz olursa kendimizce bir takım düşüncelerimiz, ihtimallerimiz var. Onunla ilgili inşallah yanınızda olur, yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar öncelikle önümüzdeki sınavda TYT'de 120 sorunuz var. Bunlardan 40'ı Türkçe, 20'si sosyal bilimler, 40'ı temel matematik, 20 de fen bilimleri olacaktır. Sosyal bilimler içerisinde 5 felsefe, 5 coğrafya, 5 tarih, 5 de dinden. Fen bilimleri içerisinde 7 fizik, 7 kimya, 6 da biyolojiden soru gelecektir. Toplam süreniz 135 dakika olacaktır. Eğer bu sınav sonrasında 150 taban puanını alamazsanız kazanamamış olacaksınız. 150 ve üstünde bir puan almış olmanız gerekiyor. 150-180 arasında bir puan alırsanız bir ön lisansa 2 yıllık bir üniversiteye başvuru yapabilirsiniz. 180 ve üstünde alırsanız bir lisans grubuna başvuru yapabilirsiniz. Eğer 200 ve üstünde bir puan alırsanız da isterseniz ikinci yıl ön lisans programına direkt başvurabilir ya da ilkine girmeden, yani TYT'ye girmeden ikinci oturuma katılabilirsiniz. Böyle de bir hakkınız var. Bunu da başta söylemiş olalım. Şimdi 2021'de TYT'de coğrafyada konu dağılımı nasıl? Hangi konulardan soru gelecek? Doğa ve insan, coğrafi konum ve etkileri, grafik ve tablo yorumu, dünyanın şekli ve hareketleri, harita bilgisi, iklim bilgisi, yerin şekillenmesi, yaşadığım yerden ülkeme, beşeri yapı, bölgeler ve ülkeler. Bunlar zaten hemen her yıl coğrafyada şu konulardan sorumlusunuz diye verdikleri kısımdır. Bizim amacımız aslında bu videoda bunları biraz daha daraltmak arkadaşlarım. Yani hangi soru veya konu başlıklarına önem vermeniz gerektiğini burada size göstermek istiyoruz. Öncelikle bu konu dağılımlarına bir bakalım ve kendimizce bir şeyler söylemeye çalışalım. Doğa ve insan hangi konuları anlatır? Atmosfer, hidrosfer, biyosfer, litosfer gibi doğanın dört unsurunu, doğanın insana ya da insanın doğaya müdahalesini anlatan bir konudur. Doğanın insana olan etkisini veya insanın doğaya olan etkisini soruyorlar arkadaşlarım. Bu dört doğal unsurdan olmasa da buradan soru gelebiliyor ama bu sene için buna pek değer vermiyorum işin açığı. Buradan soru gelme ihtimali zayıf olabilir.
Dünyanın şekli ve hareketleri arkadaşlar hemen her sene sordukları bir sorudur. Dünyanın şekli, günlük, yıllık hareketi ve eksen eğikliği, bunu bilgi anlamında değil, yorum anlamında soruyorlar arkadaşlar. O yüzden dünyanın şekli ve hareketlerine yorum katarak çalışabilirsiniz. Şeklinin sonuçları, sonucu sonrasında meydana gelen olaylar bir başka olayla bağlantılı olarak sorulabilir. Yani aşağıdakilerden hangisi dünyanın günlük hareketinin sonucudur değil de dünya dönmeseydi ne olurdu tarzında sorular gelecektir. Artık öğrencileri yoruma yönelik ucu açık olacak şekilde soru hazırlıyorlar arkadaşlarım. Eksen eğikliğinden dikkat etmenizi istediğim özellik 4 tarihtir. Bu da Türkiye ile ilişkilendirilebilir ya da dünya haritası üzerinde atıyorum 21 Haziran için, 21 Aralık için ya da işte ekinoks tarihleri için diye başlayan soru başlıklarını görüp ona göre soru gelebilir. Yalnız bu arada hesaplamalardan pek geleceğini zannetmiyorum. Çünkü 8-9 yılda bir soruyorlar. 2 yıl oldu bir soru sordular. Daha zamanı var diye düşünüyorum. Coğrafi konumdan gelme ihtimali yüksek arkadaşlarım. Bu özel matematik konum, jeopolitik konum, özel tarihler, boylam, enlem özelliklerini ifade eden bir şeydir. Özellikle Türkiye'nin matematik ve özel konumuna burada biraz dikkat edersek çok daha iyi olur. Jeopolitik konum olarak da etrafımızdaki ülkelerle bağlantılı soru gelme ihtimali yüksektir. Harita bilgisinden projeksiyonlar, ölçek, uzunluk, alan hesaplamaları, izohipsler, harita türleri var. Burada arkadaşlarım harita türleri veya uzunluk, alan, ölçek hesaplamalarından geleceğini zannetmiyorum. Burada değer verdiğim bir izohips var, bir de projeksiyon var. Projeksiyonları ülke bazında sorabilirler. İzohipsleri de üzerinde bir yerleşme kurup atıyorum toplu ya da dağınık yerleşmeyi izohips haritası üzerinde size yorumlattırabilirler. Yerin şekillenmesi olarak katmanları var. Jeolojik zamanlar, iç kuvvetler, kayaçlar, çözülme, erozyon. Burada dikkat edin, katmanlardan pek gelmeyecektir. Jeolojik zamanlar belki ihtimal ama ona da pek fazla değer vermiyorum. İç kuvvetler de tamam ama kayaçlar gibi dış kuvvetlerden akarsular, rüzgarlar, buzullar, işte yeraltı suları, kaynaklardan şekilsel anlamda karşınıza soru gelebilir arkadaşlarım. Doğanın varlıkları olarak su, toprak, bitki demiş. Bitki örtüsüne dikkat edin. Bitki örtüsünden bekliyorum ben bu sene. İnşallah da gelir ama kolay bir sorudur. Çünkü bitki örtüsünden sordukları hiçbir soru şimdiye kadar zor değildi. O yüzden bu standart sapmanızı yükseltebilir. Toprak ve su kaynaklarından, özellikle sudan, göl ya da akarsulardan gelme ihtimali yüksek. Topraklardan da Türkiye'de üzerinde tarım yapılabilen toprak türleriyle ilişki kurabilirler. İklim bilgisinden arkadaşlar net bir tane sorunuz var, onu başta söyleyeyim. Bu atmosfer olur, sıcaklık, basınç, rüzgar, nem ve yağış fark etmez. Ama burada en çok hocam hangisi daha etkilidir derse sıcaklık benim için, bir de nem yağış arkadaşlar, bu ikisinden bekliyorum.
Beşeri sistemlerde beşeri yapı, coğrafyanın alt dalları, ulaşım, enerji, sanayi coğrafyası gibi. Beşeri coğrafyada arkadaşlar özellikle enerjiden soru gelme ihtimali yüksek. Burada bunu ayırt edebiliriz. Nüfusun gelişimi, dağılışı ve niteliğinde karşınıza bir grafik çıkabilir arkadaşlar. Özellikle nüfus artış hızı grafiği gibi. Orada yorumlama isteyebilirler. Ama sayı, yoğunluk ve dağılıştan pek beklemiyorum. Yapısı olarak yaş yapısı, cinsiyet yapısı, sektörel yapı, kırkent yapısı. Burada pasta grafik verip karşınızda bu ülkede işte 1920'de şöyleydi. İşte tarım sektörü, sanayi sektörü, hizmet sektörü 2020'de şu hale gelmiş. Buradan ne sonuç çıkabilir şeklinde karşınıza bir soru gelebilir. Göçlerin neden ve sonuçları olarak göç nedir? Nedenleri, sonuçları, türleri, tarihteki göçler var. Örnek olarak tarihteki göçlerden verip Türkiye'de herhangi bir göçün nedeninin diğeriyle aynı olup olmadığı anlamında bir soru gelebilir arkadaşlar. Ya da karşınıza birkaç tane il verip bu illerden hangisine sürekli, hangisine geçici ya da geçici göçlerin nedenleri olarak tarım mı, turizm mi diye ayırt etmenizi isteyebilirler. Geçim tarzı olarak da paleolitik, mezolitik, neolitik, kalkolitik dönemdeki geçim tarzlarından 1, 2, 3, 4, 5. ekonomik faaliyetlerden bahsedilmiş. Bu geçim tarzlarından pek beklemiyorum arkadaşlar. Açıkçası geleceğini de zannetmiyorum. Mekansal bir sentez Türkiye var. Türkiye'nin yeryüzü şekilleri, dağlar, ovalar, platolar. Arkadaşlarım rica ediyorum, belki de yalvarıyorum. Türkiye ile ilgili kesinlikle arkadaşlarım harita üzerinden çalışın. Yani elinize alın Türkiye boş bir haritasını, dilsiz harita diye geçer. İnternette bunları çok görürsünüz, çıkartabilirsiniz. Dağlarını, ovalarını, platolarını, en azından yerlerini ezberleyin. Çünkü şöyle bir soru olabilir. Mesela Cihanbeyli platosundan Bayat platosuna gitmek isteyen biri hangi yönde ilerlemelidir? Ya da Türkiye haritası üzerinde şöyle bir çizgi çekip işte burada gezmiş olan bir araştırmacı hangi dağa rastlamaz, hangi platoya rastlamaz, hangi göle rastlamaz, hangi bitki örtüsüne rastlamaz şeklinde gelebilir. O yüzden lütfen Türkiye ile ilgili olan sorularda harita üzerinden çalışırsak gerçekten verimli olacaktır. Türkiye'de görülen iklimler, yine aynı haritasını çalışalım. Türkiye'de doğal varlıklar, il bölge bazında yerleri, doğal oluşumların, hani şelaledir, mağaradır, akarsudur, yeraltı mağarasıdır, yeraltı kaynaklarıdır. Bunları turizm konusu olarak da bakabilirsiniz. Bu doğal oluşumların Türkiye'deki dağılışları olarak da bakabilirsiniz. Bunlara pek fazla meydan vermiyorum ama harita bilginiz olursa gelebilecek her türlü soruyu çözebileceğinize emin olun. Türkiye'de yerleşme, nüfus, göç aynı biraz önce söylediğim gibi kentsel ve kırsal yerleşmelerin dağılışları ile ilgili gelebilir. Yalnız bu da yine harita üzerinden gelecektir arkadaşlarım.
Ondan sonra köy altı yerleşmelerini teker teker öğrenin. İşte yayla, dam, kom, ağıl, oba, bağ evi, dalyan ya da mezra, divan, mahalle, çiftlik gibi Türkiye'deki dağılışlarını ve temel ekonomik fonksiyonlarını öğrenmenizde fayda var. Ev tiplerinden pek geleceğini düşünmüyorum. Çünkü topu topu 3 tane ev tipi var. Ahşaptı, kerpiçti, taştı. Bunların da Türkiye'de az buçuk bilinir nerede nasıl şekilde olacağı. Küresel ortam ve bölgeler ülkelerden. Bu ülkelerden gelme ihtimali AYT'de daha çok karşımıza çıkıyor. Bu TYT'de ülkelerden hani yer bazında geleceğini pek düşünmüyorum işin açığı. Bölge türleri sınırlarından doğal, beşeri, ekonomik ve işlevsel bölgeler diye ayırt edilmiş. Genelde AYT konusu olarak karşımıza çıkıyor. Coğrafi konum ve etkileşim, coğrafi keşifler, nedenleri, sonuçları ya da yapılan keşifler, bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bunlara pek fazla meydan vermiyorum. Yani çalışma alanınız içerisinde çok fazla zaman ayırmayacağınız konular olarak düşünüyorum. Çevre ve toplum olarak doğa ile insan arası etkileşimde doğanın insan, insanın doğa üzerinde etkisi, ilk başta söylemiştim bunu. Yalnız burada doğal afetlerle ilişkilendirilip belki bir soru hazırlanabilir. Doğal afetlerden de özellikle yer, atmosfer veya biyolojik kökenli afetlerin isimlerini mutlaka ezberleyin. Çünkü depremi verip buna benzer bir doğal afet hangi ilimizde, hangi bölgede, ne bileyim işte hangi alanda görülebilir, etkileri, sonuçları ne olabilir? Atıyorum bende ne olmaz arkadaşlarım? Tropikal siklon ya da fırtına diye tabir ettiğimiz şeyler ülkemizde pek olmaz. Olmamasının nedenini sorma ihtimalleri yüksek. Ona göre bunların özellikle atmosfer kökenli mi olduğu, biyolojik kökenli mi olduğu veya başka türlü yer kökenli mi olduğunu bilin. Ona göre Türkiye'de hesaplamanızı yaparsınız. Arkadaşlarım son olarak da şimdiye kadar çıkmış, bakalım hangi alanlarda çıkmış, kaç tane soru, onlara bir bakalım. Doğa ve insan dediğim gibi arkadaşlar üst üste sormuşlar. Şu an bu sene sorma ihtimalleri pek yok diye düşünüyorum. Dünyanın şekli ve hareketlerinden bakın görüyorsunuz hiç gelmemiş. Gelme ihtimali de pek yok. Olursa da zaten standart sapmayı değiştirir. Çok fazla değer vereceğiniz bir konu olmasın. Özellikle eksen eğikliği ile ilgili birazcık çalışma yaparsanız çok daha iyi olur. Coğrafi konumdan bir tane gelmiş, ihtimal dahilinde diyebiliriz arkadaşlar. Biraz önce de söyledim, coğrafi konumdan bekliyorum. Harita bilgisinden arkadaşlarım bakın 3 sene sormuşlar üst üste. Bir de 2020'de sormuşlar. Bu sene sormaları biraz zayıf kalıyor. Atmosfer ve sıcaklıktan bir tane gelmiş 2021'de. İklim bilgisinden biraz önce de söyledim. 2016'da 2 tane, 17'de 3 tane, 18'de 1 tane, 19'da 1 tane, 20'de gelmemiş. Bu sene kesin gelecek. Onu kesinlikle burada işaretleyelim arkadaşlar. İç ve dış kuvvetlerden 2 sene bir gelmiş, sonra bir gelmiş. Yani bu sene gelme ihtimali yüksek. Nüfus ve yerleşmeden bakın her sene gelmiş. Bu sene %100 gelecek. Bakın iki konunuz çıktı. %100 olarak zaten 5 tane soru çıkıyor. Bunun 2 tanesini aldık.
Türkiye'de yeryüzü şekilleri, bakın bir tane 2017'de gelmiş, bayağıdır gelmemiş. Bu sene ihtimal yüksek, ben buna da ihtimal veriyorum. Etti 3. Ekonomik faaliyetler arkadaşlar, bakalım bir tane gelmiş, daha da gelmemiş. Gelme ihtimali zayıf. Olursa standart sapmayı değiştirir. Bu sürpriz olur arkadaşlarım. Bölgelerden önceden gelmiş, sonra da 2020'de gelmiş. Bu sene gelme ihtimali biraz zayıf. Onu hemen eliyorum. Uluslararası ulaşımdan pek gelmiyor arkadaşlarım. AYT konusu olduğu için AYT'de genellikle çıkar karşınıza. Doğal afetlerden bakın 4 sene üst üste sormuşlar. Bu 2020'de sormamışlar. 2021'de de sürpriz olur. En azından 3 tane konuyu, hadi şunu da alalım, 4 tane net sorunuzu çıkarttık. Yani bizim amacımız bu videoda çalışma alanınızı daraltmaktı. Daraltmış olduğumu düşünüyorum. İnşallah farklı sorularınız, sıkıntılarınız olursa da Coğrafya Profesörü kanalından yazıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada her türlü sorunuzu kanalımda cevaplayabilirim. Instagram adresimde cevaplayabilirim. E-mail adresimde cevaplayabilirim. E-mail adresim arkadaşlar talipozdemir8080@gmail.com. Her türlü sorunuzu, düşüncenizi yazabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla cevaplarız inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hayırlı günler olsun inşallah.